Her laik müşrik olduğu gibi bütün müşrikler de laiktir. Laiklik nedir kardeşlerim? Onların ifadesine göre din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olmasıdır. Din devlete karışmaz, devlet dine karışmaz. Evet, din devlete karışamaz. Dinin devlete müdahale etmesine asla müsaade etmezler. Diyanet İşleri Başkanı'nı atayan devlet, maaşını veren devlet, okuyacağı hutbeyi belirleyen devlet, memur olacağı zaman 657. maddeye yemin ettirip ondan ahit alan devlet. Ama devlet dine karışmıyor. Daha devlet dine nasıl karışsın? Ama din devlete karışmaya kalksa, caminin içinde Allah eyvallah, iş yerinde Allah eyvallah. Ama Allah bizim ekonomimize karışsın, Allah bizim seçeceğimiz dine karışsın. O kadarı fazla. Ticaret yapıyorum. Allah borsaya ne karışır kardeşim ya? Böyle yerlerde Allah'ın adını almayın ağzınıza. Borsa nerede? Allah nerede? Allah'ın bankada, borsada, kuyumcular çarşısında Allah'ın işi olmaz. Onlar böyle bir Allah istiyorlar. Hayatlarında istedikleri kadarına müdahale eden fakat istemedikleri yere müdahale etmeyen bir Allah istiyorlar.